Efe. Görmeli çok diş.
Abisinin gülü.
Dur bekle.
Hadi giy bakalım pijamanı. Zıplayarak ağzına vereyim.
Oh! Ba wa wam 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 ba wa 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 wam ba wa wam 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 bi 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 bim bu bu bum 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 ba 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 bam ri bi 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 bi. Öp Bedir parmağımı.
Muah.
Efe öp. Oh.
Parmağını öpmedim ama. E terminalimiz yok mu?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Terminale ilk ya buralarda gerek yok Efe'cim, biliyor musun?
Yok mu ya? Vallahi baba ben bilmiyorum buraları pek.
Telsiz kontrol bir iki.
Telsiz sesini alıyoruz, tamam.
Anlaşıldı. İçeri giriyorum.
Girdik. Efe sola aldı, ben sağdan ilerliyorum.
Efsane dalga iki. Biri konuştu amına koyayım.
Bizden biri değil.
Amına koyayım, biri konuştu.
Konuştu. Ben konuşmadım. Ananı sikeyim.
Bu Barış, bu Barış.
Ee, hayır ben değilim, tamam.
Kim ki?
Orospular.
Kanka canavar sanırsam.
Orospular.
Kanka bir şey var, konuştu orospu çocuğu.
Aa! Ya e, tarıt var, tarıt var. <laughs> Çok korktum.
Beraber gezelim. Sonra ayrılırız.
E, slime var bu tarafta. I dokuzu açmayı unuttuk ha.
Evet burada bak. Burada.
I dokuzu açmadıysak ne sikiyeceğiz?
Düşecek, düşecek orospu çocuğu.
Oha amına koyayım.
E, düşmüyor bu.
Oha.
<laughs> Ananın amı.
Oğlum bayağı da geçti amına koyayım.
<laughs>
Duyuyoruz duyuyoruz.
Şimdi açtım telsiz.
Tamam, telsizinizi açın. Forest Watcher var.
Dev var.
Ben içeride güvendeyim abi, siz kendinizi düşünün.
Efe doğru mu gidiyoruz ama? Efe yiyecek.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ananı sikeceğim ama. Ayrılın, yetişemiyor, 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 sakin. Yetişemiyor Efe.
Tam burada.
Hakkınızı helal edin.
Yok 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 sana.
Eyvah.
Eee, bırak beni orospu çocuğu. Hayır.
Oğlum iki tane vardı, ayaklara bak, beş tane parmağı da var.
Vallahi. Kanka baksana şuna amına. Tam bir orospu çocuğu ha. Bir şey değil mi sana? Sen şurasını görüyor musun?
Ufak yerlere de giremez yani.
Götünü götünü. Şunu.
Oo abo.
Bir şey diyeyim mi? İyi izle. İyi izle.
İzliyorum, ne roket mi atacaksın?
İyi izle. Gaza basmaya hazırlan.
Napolyon musun? Öleceksin yani.
Gaza basmaya hazırlan.
İnşallah hemen gaza basmaz amına koyayım.
Beni izle Efe.
Ne yaptı ki amına koyayım?
Kahraman olacak ya bu adam, tam bir kahraman amına koyayım. Az siktir, böyle gitmem lazımdı ya.
Bir şeyler çalmadan dönmeyeceğiz abi. Hayatım aşkım cicim, hayatım aşkım.
Hocam ne haber ya?
Baliklar fulli fulli.
Ananın ama!
<laughs>
Abi bir şey diyeyim mi? İyi izleyin. Muhteşem oynayacağım. Tamam mı?
Arı var.
Al şunu. Ben ölürsem al şunu. Ben o kadar... Çıkın abi. Sakın görünmeyin. Öyle bir clutch atacağım ki kafayı yiyeceksiniz.
Oğlum öleceksin bak, yapma amına koyayım.
Hazır mısınız? Hayır. Hayır.
Tamam.
Geç kenara. Uzaklaşın, izleyin abi. Yolumdan ki çekilin.
Bekle, geminin tepesine çıkayım, izleyeceğim.
Tamam, geçtiniz mi?
Evet.
Evet.
İzleyin.
Göremiyoruz ki amına koyayım.
Aldı dönüyor etrafında amına koyayım arıların.
Amına böyle koyarlar adamın işte.
Takip ediyor lan.
E amına koyayım.
Takip ediyor.
Abi çaldım da. Hala benim peşimde, alsanıza. Al al al, hala benim. Okey tamam, ben alacağım, ben alacağım. Ben de ben de ben de.
Bıraktım. Nasıl sen de amına koyayım? <laughs> Kahraman.
altmış beş lira.
altmış beş bisi gibi.
Bedircan'ın altmış beş liraya verdi.
<laughs> Gideceğiz abi. Geliyor abi, seni öldürecek, yiyecek seni.
Ananın ama ananın
Değer miydi altmış beş liraya ya?
bir tane daha var amına koyayım.
Bir tane daha mı arı var? Beyler değer miydi altmış beş liraya ya? Aha burada sağlam loot olur. Ama burada sağlam loot olur. Olur değil mi? Ananın amcı hiçbir şey yok ya. Oğlum hiçbir şey yok. Atlayacağım aşağı şimdi. Atın beni. Abi ya!
Ananın amına koyayım.
Buranın havasına bayılıyorum amına koyayım.
Yine mi ezildin lan?
Ya.
Ha tamam. Beyler telsize çıkmak ananın amına koyayım.
Evet, metal bir şey tutmuyorsanız sıkıntı yok da. Efe.
Amına koyayım. Gerçekten mi ya?
Bızır bızır yaparsan indir. Bırak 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 bırak.
Oğlum. Ya amına koyayım, onu niye eline çekiyorsun ki?
<laughs>
Tamam.
Dedim de komik olsun diye.
Amına koyan motor buldum, motor. <laughs> Araba var abi ya.
Neredesiniz lan?
<laughs> Ben bağıramıyorum komşularımı rahatsız etmeye. Bura çıkmaz.
Ev benim, amına koyarım.
Ev benim değil, ben misafirim ya.
Durun.
Konar göçer. Siker geçer.
Lan!
Ne oluyor amına koyayım? Yine geldik o anasını siktiğimin
Lan!
Bedir delirdi ya.
odasına. Buradan burada bir şey olması lazım.
Bedir delirdi. Oğlum lan başına bir şey gelse amına koyayım ciddiye almayacağız.
Motor buldum, motor motor.
Bak yapma böyle.
Lan!
Aa, aa. Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oldu ya? Ulan keranacılar ne bağırıyorsunuz?
<laughs> Delirdi delirdi bu ya kafayı. <laughs> Kafayı yedi.
Wow, yeah!
Oğlum siz lan manyak mısınız? Benim de canım çekiyor. Ben bağıramıyorum.
Yaratık! Nasıl güzel çekiyor sesi amına koyayım.
İmdat mı?
İmdat dememiştir ya, o Y falan demiştir amına koyayım.
Yok yok, imdat diye bağıran canavardı, yanlış anlamayın.
Hmm.
Ha, abim, abisine.
Ya şimdi yani götünü siksin de Şakir göre benim amını yani gerçekten.
<laughs> Asa sende kalsın dayı.
Götüne neyin sokarsın?
Ne? <laughs> Boşalıyor musun sesli bir şekilde?
Beyler ses var, haberiniz olsun. Ben bağırdım, geliyorlar. O yüzden o yüzden
Ben bağırdım. Salak.
Bir şey diyeceğim, çıkak. Topladık zaten.
<laughs> Yine amına koyayım, rezonans yaptı.
Oğlum adam radar gibi işte böyle safe ötüyor.
Bir şey yok ya. Bak <laughs> ay ay yok yani. Baktım radarla. Yarasa gibi yoktu. <laughs>
Keşke bağırabilsem amına koyayım.
Başka bir sik yok mu burada?
Çıkak ya amına koyayım.
Geçip
Çıkışı bulamıyordum. <laughs> Parmağımı çeksene Efe.
alacağız. Çektim. Heh.
Tamam devam edelim. Efe gel.
Gidiyorum.
Geliyorum.
Ne oluyor ya? Amına koyayım, korktum ya.
Ya takılma şu seslere amına koyayım, dur kulaklığım gitti.
İsteyim amcık.
Adam hareket mi etmesin amına koyayım ya.
Dedim ve
Dikkat edin, önünüzde bir şey var, önünüzde bir şey var.
Olduğumun farkındayım.
Solucan geliyor, solucan geliyor, birimiz hareket etsin.
Oğlum nasıl infolar veriyorsunuz amına koyayım chat ya.
Sen, sen galiba.
köpek köpek. Köpek var.
Seviyorsun.
<laughs>
Yani.
Sikeyim.
Sikeyim.
Ananı sikeyim. Exit nerede, fire exit ya?
Gel gel. Hatırlıyorum ben.
Dur.
Gelin abi.
Oh. Bu bombayı da atıyorum amına koyayım canavara.
At.
Canavar. Şimdi atma lan onu, içeride kullanırız kullanırız.
Ne?
Oğlum
Ne?
Kullanırız kanka onu, kullanırız.
sopa yokken bir işe yaramıyor ki.
Olsun, kaçarız kanka onu atıp. Tamam at.
Çok atasım var ya.
İçeride atarsın rastgele bir tanesine. Hadi at amına koyayım, at, ne olacak?
Ananı sikeyim. <laughs>
Ne oldu amına koyayım?
Ne oluyor be?
Şey ıkındım.
Orada bir şey var mı?
Yok.
Kanka sis.
Oo.
Yukarıya
İlerisi sis.
Ananı sikeyim, bu ne?
baktın mı? O ne? Lego adam kafası.
Chemical.
Tüp amına koyayım. Anasını sikerim, bir şey var burada. Burada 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 burada. Dabbe alert, dabbe alert. Dabbe var.
Lan.
Dabbe var beyler içeride.
Ağzımı öptü.
Ben Fire Exit'e kaçıyorum.
İlaç var yerde ki.
Vefat, tekrar ediyorum, yıldırım çaktı adam amına koyayım.
Barış da öldü. Barış da yıldırım öldü.
Anahtarı sikeyim. <laughs> Anahtarı sikeyim.
Tam karşında, tam solunda. Bak dikkat et, oradan devam etme. Oradan devam etme, geri dön.
Gördüm, gördüm, gördüm.
A T R bir sub sıfır Moon.
İblis de var.
D ev subs in the channel.
Çık oğlum, öleceksin lan.
Ya walkie talkie kaybedeceğiz amına koyayım ya. Götünün içinde dabbe bağırıyor bu arada.
Bak dikkat et.
Evet, slime var, slime.
Çok büyük bir şey
Bak bak yarrağı yiyecek.
Ananı sikeyim.
galiba, slime mı o?
Yok yok, iblis var.
Tam o köşede. Odanın içinde olabilir. Gir o odaya, kapının sağ tarafına falan. Demin girdiğin yerdeydi.
Okey, iblis var, onunla uğraşıyorum.
Adamın götünde ayı bağırıyor amına. Onu nasıl
Tamam, aldın onu da.
Şu an beni duyabiliyor musun?
çıkartacağım?
<laughs>
Hadi oğlum. Helal lan.
Git lan. Yok yok git.
Türkiye ikna yöntemleri.
Bir şey yok, senlik bir şey yok, git bırak.
Helal olsun.
Çok iyisin, seninle gurur duyuyoruz.
Bravo.
Çık gel, yavaş yavaş gel, usul usul gel.
<laughs> Sence çarpılır mı?
Bence halleder ya. Clutchlayacak.
Metal abuzer yarrağı gibi şeyle gelme de.
<laughs> Sen neye öldün oğlum?
Ananın götünü sikeyim. Neydi bu lan?
Sen neye öldün oğlum? Sen neye öldün oğlum?
Ananı sikeyim, bu neydi?
Neye öldün amına koyayım?
Oğlum bırak elindekini, bırak.
Gelecek şimdi gemiye, götten yiyecek.
Bırak elindekini.
At artık, at artık. Ananı sik.
Evet.
Sikeyim, oha ya. Belki satılır.
Çağır gel dışarıda sabit dur bakayım. Bir şey deneyeceğim. Lan götürme bizi.
Ha, onu mu yapacaksın?
<laughs>
Sen bizim stajyerimizsin lan.
Şeker... Şekerli mi içiyorsun?
Şekersiz olsun. Ben kahvemi kara ve şekersiz severim.
Kadınlarım gibi seviyorum.
<laughs> Kara ve şekersiz.
İçine başkasının yarrağı girmeden.
Ney?
Ha?
İk- İkisini vermeyelim mi?
Yo, yetmiyor. Bir
Biraz para
İkisini
otuzluk lazım.
etmesin.
verelim ya. İki, ikisini de verelim aynen. Hadi.
İkisi ne kadar yapıyor?
iki yüz iki. Ye bu siki.
Oy.
Al al.
Amına kurum onun. O biliyor biliyor. O biliyor. O biliyor. Al lan!
Gözüne de ışık. <laughs> Tamam, kolaydı.
Adam ol adam. Adam ol. Sen adam ol.
Kendinle mi konuştun?
Rulet var mı? Rulet var mı?
Hayır, sen adam ol.
Rulet.
Rulet mi? Al.
Rulete var mısınız?
Al amına koyayım. Yaklaşma.
Yok yok, para yok. Para para.
Dört kere bastım. Götü yiyen beş kere basar. Siktir git geber amına koyayım.
Amına koyayım gitti para.
<laughs> Kaldır bizi be.
Ya.
Posta, telefon, telgraf.
Hmm.
Kaldırsana, ne evrenin <laughs> ne oldu, neden?
Yarrağı yemişiz. Öyle diyor.
Ya dur, çekil.
Öyle diyor.
Moons.
Dur.
Ne söyledin?
Eee yeter artık ben...
Ne söyledin?
Efe.
Ne söyledin kaldırdınız?
Hiçbir şey söylemedim.
Neden?
Sana kaplumbağa dedim.
Dedemle alakalı düzgün konuşur musun?
Vay. Kaplumbağa.
Dedeme mi dedin kaplumbağa diye?
<laughs>
Şimdi ben shovel alayım da gör amına koyayım nasıl seni kürekliyorum.
Benim pantolonumda var şovul istersen he?
Alayım.
He?
He?
Gemi bir iki üç dört.
Gemi dinlemede.
Gemi
Pompa otuz bir. Beyler hızlı gidin, hızlı gelin, sigara yakacağım. İşim var, yengeniz bekliyor.
anlaşıldı gemi.
Hızlı olun, yengeniz bekliyor.
Şakayı duyamadım.
Daha uzay gemisiyle onu alacağım, tamam mı?
Ben de telsiz yok.
Büyük horoz bir olumlu. Ananı siken bir şey oldu az önce.
Tamam. Benim işim çıktı beyler, gemiyi kaldırıyorum.
Bu kapı
Yengeniz
Yapma.
mı indi aşağıya?
bekliyor. F M'e bakacağım. O taraflarda hiçbir şey yok, haberiniz olsun.
Çağrı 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 çağrı.
Oo! Burada bir şeyler var.
Çağrı.
Efendim.
Şunu al.
E amına koyayım.
Bir dakika lan, çağır, ça çağrı. Lan.
Geliyorum.
Lan Barış ne ki? Ha, hepiniz aynı yerdesiniz, okey. Amına koyayım, merdivenleri çok fark ediyor ya.
Fire Exit'ten girdim,
Merdivenler garip aga.
Efe, Efe öyle.
aynıymış. Fire Exit var aşağıda.
Konuşamadım.
Ne fark ettim. Nereye gideyim? Merkez gemi.
Yakında olan var mı? Yakında olan var mı?
Merkez sen gelmiyor mu? Kimi yolladınız?
Yakındayım.
İyi vereyim sana. Ben yakında.
Itemları kim getiriyor?
Ver bana.
Barış'ım, dümdüz ilerle.
Ben getiririm. Mer
Efe getiriyor, tamam.
Dümdüz ilerle. O kapıdan geç. İki item var bir daha geçince. Jeneratör orası orası.
Büyük Horoz Kulübü.
Tertemiz. Hiç gönlün rahat olsun. Jeneratörü çal. Getir. Koş.
Anlaşıldı, bana çıkışı söyleyeceksin ama.
Tamam. Koş dümdüz. Dümdüz. Hiçbir şey yok. Dümdüz. Dümdüz.
e, e, benim ama merkez hemen kapandı radyasyon.
Dümdüz Barış'ım. Evet şimdi Barış'ım atlayacaksın.
Gel gel.
Işık tut.
Yok ki ışığı.
Bu atlayışı yaparsan. Sen bu atlayışı yapmak için doğdun. In fact. Hadi oğlum. Helal olsun sana be.
Burada. Sensin.
Helalin, helalin var ha Barış. Çıkart onu oradan. Şimdi Efe'yi yönlendireceğim.
Merkez yönlendir.
Şimdi orası bomboş. Aşağı inebilirsin. Artık yaratıklar daha aksi çocuklar. Haberiniz olsun.
Fire Exit. Ben burada hiçbir şey görmüyorum.
Sağında kapı var mı?
Yok.
Nasıl yok? Görüyorum ben, var. Sağında kapı var. Sol yap.
Evet.
Ee, dümdüz yürü. Yürü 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 yürü. Kafaya atlayan var orada, dikkat et.
Annen! Annen! Orospu evladı.
Gelme gel.
Kanki ölmüyorum amına koyayım, anlasana be. Yarrağını sikeyim.
Ay ananı sikeyim ne oldu?
Aa! Aa! Yardım edin! Ölmek istemiyorum! Hayır! Hayır! Ölmek istemiyorum! Orospu çocuğu benimle öleceksin.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Hay. Darin dayo. Murunda ananın amına sokayım sokayım ay ya o. Das dis dos. Işık da yok ki. Lootbag benden bir şey çaldı ya sikerim. Ay! <laughs>
Evet. Evet.
Abi Bedir Beyz'de. Bu ne abi, panik odası yapmış gerçekten
Bedir Base'de amına koyayım.
Panik,
kendine.
<laughs> Ev yaptı amına koyayım kendini.
panik odası kurdum.
Ne?
Bi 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 ba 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 bi bi bo bi bi bu bi ba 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 bi bi ba bi bo. Ulan hiç de tecrübem yok bu konuda. Bi bo ba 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 bi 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 bo bi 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 ba.